Herkese günaydın. Bugün günü beraber geçireceğiz. Dışarıdan çalışacağım. İlk önce bir Nişantaşı'na terapiye gideceğim. Daha sonrasında çıktığımda güzel bir yemek yemeyi düşünüyorum. Uzun zamandır baş başa yemek yememiştim kendimle. Sonrasında belki bir alışveriş yaparım. Bir şeyler yapıp eve geri döneceğim. Ee, size yansıtacağım Ebru'suz ilk günüm. Onu çok özlüyorum. Gelmesine de az kaldı. Konuyu dramatize etmeden, zaten bugün drama queen olarak uyandığım için daha fazla şey yapmayacağım.
Duydum ki Sezen beni özlemiş. Ben de onu çok özledim. Yanına gidiyorum.
Terapiye gideceğim günler ben çok stresli oluyorum. Yani uyandığımda çok gergin oluyorum ve günüm de gergin geçiyor aslında. Terapiye gidene kadar da çok gergin geçiyor. Çünkü içimden ne anlatacağım, neyi anlatsam diye bir ton şey geçiriyorum. Yaklaşık bir senedir terapiye gidiyorum. Bana çok iyi gelen bir şey yapıyorum. Yani her seferinde giderken çok zorlanıyorum ama çıktığımda çok rahatlamış oluyorum. Neyse. Gerçekten mi? Çalışma var. Kısacası ben terapiye gideceğim günler çok stresli olduğum için, e, sabahları uyandığım zaman yaklaşık böyle bir on dakika, yirmi dakika bana çok iyi gelen bir frekans var. Onu dinliyorum. Günün böyle bir ön izlemesini kafamda kurguluyorum ve biraz daha kendimi yatıştırmaya çalışıyorum. E, hazır bugün de beraber geçiriyorsak dedim ki neden sizinle bunu paylaşmayayım. O yüzden bugünü benimle geçireceksiniz. Hadi bakalım. Tekrardan selam. Ben bir saçımı toplayıp geldim. Orada biraz çalıştım. İşlerimi hafiflettim. Saat on buçuk oldu. Ben yavaştan hazırlanmaya başlayacağım. Bugün benim için biraz stresli geçecek. Yani bunun farkındayım. O arada üstüme ne giyeceğime de karar verdim. Çünkü saçımı yapmadan önce dedim ki giyeyim en azından. Çünkü öbür türlü bozuluyor saçım. Güneş kremimizi sürdük. Ne kadar kötü olursak olalım cildimiz çok önemli. Siz de primer'ı böyle altına mı sürüyorsunuz yoksa ilk önce bazı kullanıp üstüne güne-, güneş kremi mi? Çünkü eczanedeki kadın bana şey söyledi. İlk önce bazını süreceksin, sonra da güneş kremini süreceksin dedi. Bazı da Sephora'dan aldım. Glow diyordu ama bilmiyorum, beni beyazlatıyor. Yani bazı saçımıza da sürmeyeceksek hani ne verimi aldık ondan, değil mi? Ben Tarte'ın concealer'ını kullanıyorum. Çünkü bugün biraz cildimde böyle ufak tefek birkaç tane şey var, sivilceler var. O yüzden onları biraz kapatmak istiyorum. Hava da sıcak. O yüzden tüm yüzüme de bir fondöten, bir kapatıcı uygulamak istemiyorum. Sadece böyle gözüme çok çarpan deyip bütün her yere. Yani böyle makyaj yaparken önceden, yani böyle bir yirmi iki yirmi üç yaşında bu işi çok ciddiye aldığım dönemlerde böyle işte onu sırasıyla yapıyordum, bunu sırasıyla yapıyordum. Ama şu anda biraz ruh halim belirliyor. Az önce concealer'ımı sürdüm. O biraz böyle suratımla bütünleşmesini bekleyeceğim. Ee, göz kapağıma sürmedim. Yani ben göz kapağımda böyle bir pürüzsüz bir görüntüyü seviyorum. Yani pürüzsüz demeyeyim de mat, Renksiz bir görüntüyü seviyorum. N Y X'in kapatıcısını kullanacağım çünkü şimdi. Ve bu arada fondöten fırçasıyla bayağı göz kapağımı böyle geçeceğim ya. Kaşımı da sabitleyeceğim. Şimdi saate baktım. Ben bayağı böyle anlatma derdinde olduğum için neyi ne anlatıyorum anlamadım, bilmiyorum ama saat on kırk iki olmuş ve benim birde randevum. Ve çok acil bir şekilde böyle küçük bir makyaj yapıp hemen evden çıkmam gerekecek. Zaten hava da çok sıcak. Abartılı bir şey de yapmayacağım. N Y X'in ürününde böyle çok fazla fırçasına ürün geliyor. O yüzden ben onu sevmiyorum. Öyle durmasını sevmiyorum. Temiz bir kaş fırçasıyla böyle bir üstünden geçiyorum ki fazlalığını da alayım diye. Gözümün üstüne böyle bir far uygulaması falan yapmayacağım. Hafiften göz kapaklarımıza renk versin. Allah hiç fırçayla falan değil, böyle parmağımla dağıtacağım. on altı dakika sonra evden çıkmam lazım. Neyse. Ben böyle çok fazla likit ürün kullandığım zaman far falan kullanmayı sevmiyorum. O yüzden şöyle likit highlighter'ı böyle bir şey yaptım. Yani hiç, hiç Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi <laughs> oldum yemin ederim. Sonra baktım gözlerim şu anda çok şey duruyor, cansız duruyor. Şu sonlara mürdüm mü desem, bordo, bordo gibi aslında, mürdüm dedi. Böyle bir kalemim var. Onu sonlara hafiften çizgi çizgi çekeceğim. Hala concealer'ımın kurumasını bekliyorum. O arada kirpik kıvırcımla böyle bir kirpiklerimi kıvıracağım. Ya çok tuhaf. Sağ gözüme yapabiliyorum. Sol gözüme yapamıyorum. Etime geliyor ve acıyor. Bence ikisi de eşit oldu. Bunlar artık kurumuştur diye düşünerek bayağı böyle geçeceğim. Allık sürmeme gerek kalmadı. Ufaktan şimdiden kızarmaya başladım bile. Hiçbir şey ziyan edemem. Ben bugün biraz böyle hatlarımı belirginleştirmek isteyeceğim. Yani makyaj tüyoları vardır mutlaka ama ben kendi yüzümü tanıyorum ve o yüzden neyi nereden atacağımı artık biliyorum. O yüzden onu oradan çekeyim, bunu buradan yapayım yapamıyorum. Çünkü biliyorum yani nereden atarsam orayı vurgulayacağımı. Şimdi allığımı da süreceğim. Sonra artık hazırlanıp çıkacağım. Şimdi allığı da sürdüm. Ufaktan bir Benefit de sürmek istiyorum. Çünkü neden biraz daha kızarmayayım ki? Başlayın. Hadi. Yanlış yerden girdiniz ya. Bu yeterli benim için. Daha da hiçbir şey yapmak istemiyorum. Dudaklarıma da güneş koruyucuyla balmımı süreceğim. Şimdi başka yapacağımız bir şey var mı? Düşünüyorum. Allık sürdük. Her şeyi sürdük ya. İyice böyle suratımızda tüp patlamış gibi. Bunu hala unutmadım. Bu burada. Sabitleyiciye geçeceğim. Sabitleyeceğim. Bence rujumu da süreyim. Rengimi tam görebiliyor musunuz acaba? Bence görüyorsunuz. Güzel bir rengi oldu ya. Ama bu bana biraz böyle yetmedi. O yüzden üstüne biraz black honey süreceğim. Tamam. Yeter.
Şu alnımdayken çıkarsam çok güleceğim bu arada. Orada rimelimi sürelim. Sizler de şey yaptınız mı bir ara? Alt kirpiklerinizi kestiniz mi? O, o viral bile vardı. Gittim onu da yaptım. Şimdi ikinci katını biraz uygulayacağım. <laughs> Gitti. Artık bir şeyim yok galiba. Hazır oturuyorken küpelerim, ben ve küpelerim. Hava o kadar dengesiz ki sıcak mı soğuk mu algılayamıyorum. Ve mesela şimdi diyorum gömlekle çıkayım ama akşama doğru çok üşüyeceğim biliyorum. Gerçi akşama kadar dışarıda kalır mıyım onu da bilmiyorum. O yüzden belki kombin değişebilir. Yüzüklerimizi de takalım. Bunlar da yüzüklerim. Küpelerimi de taktım. Ben şimdi kombine bir bakacağım. Ondan sonra hızlı bir şekilde hazırlanıp çıkabilirim ama kombini de değiştirebilirim. Bilemedim yani. Arkadaşlar selam. Tekrardan selam. Ben bu kombinde karar kıldım. Değiştirmeyeceğim de. Böyle çıkıp gideceğim. Evde tadilat hala sürüyor. Böyleyim. Gayet iyi. Rahatım da şu anda. Evden kaçıyorum. Zaten geç kalacağım büyük bir ihtimalle. Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Dün hava o kadar soğuktu. Bugün hava o kadar sıcak. Yani kombin mi yapamıyorum, hava durumuna mı bakamıyorum. Neyse ama iki üstüme hiçbir şey almamışım. Çok da rahat olsun. Akşama doğru serinleyeceğini düşünüyorum. Uzun zamandır metroyu kullanmadığımdan herhalde ne kadar süreceğini tam tahmin edemedim ama bir saat falan sürmedi diyorum yani. Bayağı otuz dakikaya falan Osman Bey'de olabilirim. Şimdi Osman Bey'den indim. Terapistlerin kliniğine doğru gidiyorum. Bayağı da erken geldim. Kahvaltı yapmadım. Çok açım. Kahvaltı yapacağım. Ben yine bir metro çıkışını kaçırdım. Bu evden çıkacağım ama Pangaltı'ndan çıktım ve şu an nereye çıktığımı da bilmiyorum. Konumu açacağım. Yani bir senedir geliyorum, beş senedir burada, dört sene burada çalıştım. Bir insan nasıl hala metroyu karıştırabilir bilmiyorum. Ama bulacağım, halledeceğim. Osman Bey diyor. Evet. Kliniğe geldik. Ben yukarı çıkıyorum. Evet, terapinin sonuna geldik. Gülen yüzlerle çıkıyoruz. Hiç de o kadar, boşuna o kadar karamsarlık, boşuna o kadar drama queenlik. Yani boşuna o kadar şey yapmışım. Ah çok iyi geldi. Yani o kadar konuşmak, her şeyi konuşmak çok çok iyi geldi. Ay, çok iyi ayrıldım. <laughs> Boşuna her şey o kadar sorun gelmişim. Mükemmeldi. Ama o kadar acıktım ki yani o sinir stresle hiçbir şey yem... Yani sinir de değil aslında. Stresle hiçbir şey yememiştim. Ama şimdi gidip güzel bir yemek yiyeceğim. O arada çalışacağım. Bence iyiyim ya. Şimdi hiçbir işim yokmuş gibi kıyafet denemeye geldim. Yani ben bu butiği seviyorum. İsmini de yazarım. Güzel de şeyler oluyor. Bence bilmiyorum. Bu biraz Tuhaf oldu. Şimdi birkaç tane daha bir şeyler deneyeceğim. Buralarda biraz daha dolanacağım. Sonra artık yemek yemeye gideceğim. Yani böyle diye diye herhalde gün sonunda yemek yiyemeyeceğim. Şimdi size bir şey daha göstereceğim. Böyle burada şapşal bir şey var. Şunun güzelliği. İş olarak biraz ara verdim. Biraz da sizinle konuşmak istedim. Yemeğimi yedim. Çok gürültü vardı, o yüzden çekemedim doğru düzgün. Yemeğimi yedim. Kahvemi içtim. Şu anda işle ilgili birkaç tane daha bir şey yapacağım. Günü bitirmek üzereyiz. Eve dönüyoruz. Ee, dönüş yoluna geçtik. Tam da iş çıkışı saatine denk geldik. Büyük ihtimalle de çok kalabalık olacak. Eve dönüyoruz. Çok yoruldum. Daha artık bugün bir şey yapamam. Yani akşam spora gidecektim ve onu da size çekecektim. Ama bugün eve gidip okulumun ödevlerini yapmak zorundayım. Eve geldim. Size çekebildiğimi çektim. Bir sergi alanı vardı yolumun üstünde, oraya gittim. Hatta size de çektim. Oradan çıkıp birkaç tane daha mağazaya uğradım. Biraz alışveriş yaptım. Takı aldım ben ve takılarım her zamanki gibi. Çıktım ve iş çıkışıydı. Metrodaydım. Metro çok kalabalıktı. Eve geldim. Şu anda çok yorgunum. Uzun zamandır bu kadar fazla yürümemiştim. Çok yoruldum. Şu anda tek yapmak istediğim şey uyumak. Ama uyuyamayacağım çünkü okulun ödevleri var. Onu yapacağım. Hafta sonunda sınavım var. O yüzden galiba biraz dinlenip sonra kalkıp çalışacağım. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ebru, seni çok öpüyorum. Başlayın. Hadi. Yanlış yerden girdiniz ya.